New York itfaiyeci dostlarıyla işbirliği yapacağız.
Kıvanç'cığım ne oynuyorsun oğlum?
İlk deneyimizde şaşırtıcı ve tartışmalı bir teoriyi teste tabi tutacağız.
Gol.
Kaynak geliştiricilerimizi iki ekibe ayırıyoruz.
Çok mu seviyorsun bu oyunu?
İlk ekibi yürüyen merdivenin başına, diğer ekibi ise farklı bir yürüyen merdivenin sonuna yerleştiriyoruz.
Çok. Çok sevdim.
En çok nesini seviyorsun bu oyunun?
Dünyayı ve kendinizi nasıl gördüğünüzü değiştirdiğini görüyoruz. Bu şekillendirilmiş bilinç denen bir kavram. Yani fiziksel olarak üst konumda bulunduğunuzda ahlaki olarak da üst olduğunuzu hissediyoruz. Bu da bizi daha kibar ve daha yardımsever hale getiriyor. Bakalım işe yarayacak mı? Ekiplerimizin bir saat içinde alışveriş yapan insanlardan ne kadar para toplayacağını saati
Gol mü atıyorsun bu oyunda Kıvanç'cığım?
Gol.
toplanan bağış miktarında bir değişiklik yaratacak mı? Öncelikle hayattaki görevlilerimize bir göz atalım. Bugün bir bağışta bulunmak ister misiniz New York itfaiyecileri? Teşekkür ederim. Önemli değil, sağ olun.
Günaydın hanımefendi. New York itfaiyecileri için bağış topluyoruz. İyi günler dilerim.
Top nerede?
Bak şurada ayağının altında.
Merhaba.
New York itfaiyecileri için bağış topluyoruz.
Merhaba.
İlgilenir miydiniz?
Şimdi değil, bir yere yetişmem gerekiyor.
Sorun değil. İyi günler.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Yürüyen merdivenden aşağıya inerken ellerinde paralarla bekleyen görevlileri gördüm ama bekleyecek hiç vaktim yoktu.
Gol!
Yapacak işlerim vardı çünkü.
Gol!
New York itfaiyecileri için bağış topluyoruz.
Gol! Gol!
Aşağı inerken bağışta bulunmamayı aklıma koymuştum zaten. Aşağı indiğimde hızlıca yürüyecektim.
Gol!
Böylece hemen görevlilerimi evime saklamak ve açıklama yapmak zorunda kalmayacağım.
Gol!
New York itfaiyecileri için bağış topluyoruz.
Hadi bakalım kapatıyorum. Bay bay de.
Bilmiyorum. Peki yukarıdakiler nerede?
Ama baba anladım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Kapatıyorum artık. Bay bay de.
Ama açtım.
Çok teşekkürler.
Neyi aç dedin?
Teşekkürler.
Kapatmayayım mı kamerayı?
Yürüyen merdivenlerle yukarı çıktığımda havam yerindeydi. Ama kampanyalarına bağış yapmadım.
Halası. Halası.
Öyle denk geldi yani.
Oğlum ne oynuyorsun?
Oradan geçerken fazladan birkaç olduğunu fark ettim.
Kıvanç'ım ne oynuyorsun sen?
Neden olduklarını iyi bir amaca gitmesi.